Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Ben Yusuf Kaan.
Ben Alperen.
Ben de Dündar.
Evet, bu bizim ilk videomuz. Çok heyecanlıyız.
Bu kanal, yani şimdi diyenler olacaktır. Bu kanal nasıl bir şey? Ne, ne videolar, nasıl bir tür videolar gelecek? Challenge üzerine bir kanal. Yani P U B G'de challenge videoları çekeceğiz. Ara sıra normal şeyler de, videolar da olacak böyle hep challenge challenge.
Yani normal maçlar da olacak.
Biz de sıkılırız, siz de sıkılırsınız. Evet. Hep de challenge değil. Şu anki challenge'ımız da pompalı challenge. İlk defa sizinle deneyeceğiz bu challenge'ları. Hiç denemeden.
Evet, eskiden deneme yok.
Ve hazır verelim.
Evet, başlayalım.
Oyuna geçelim.
Evet arkadaşlar. Free Pier'e atladık. Yani fazla adam da olmuyor burada. Rahat lootlanabiliyoruz. Pompalı da pompalı da çıkıyor burada.
Yani.
Pompalıdan yani bir sorun da yaşamıyoruz genel olarak.
Evet. Şimdi diyeceksiniz neden Skull'a, Pochinki'ye, Military'e? Şimdi silah bulamayız belki. Şimdi durduk yere ölmeyeyim. Sessiz sakin bir oyun. Kanka ne buldum sizce?
Ne buldun kanka?
Ne?
Seviye üç yelekle seviye üç kask.
Süper. Bende de bir seviye yelek, bir seviye çanta, iki seviye kask.
Şimdi böyle şey.
Elimde Bizon M dört yüz on altı.
Bende de seviye bir, bende de seviye bir kask, seviye bir yelek, seviye bir çanta.
Şöyle hiçbir dürbünüm yok. Dürbünsüz. Zaten dürbün bulsam ne olur? Kullanmayacağım. Sonuçta pompalı. Pompalı da yok ama. O sorun da var tabi.
Ya bir şey diyeyim mi?
Teker ki kanka, bir geri teker.
Biz bu maçı pompalıyla bitirirsek ben bir şey demiyorum.
Çat çat çat.
Vallahi bir şey demiyorum.
Aynen. Bu maç pompalıyla yani ilk ona girmek çok zor pompalıyla.
Ya arkadaşlar biz Groza'yla yani yapar.
Alamıyorum. A K M buldum, alamıyorum ya.
Maga be.
Alamıyorum.
Bir de bir şey diyeyim mi? Lobide kartal göz vardı yani keskin nişancı prosu. Biz ne yapacağız böyle uzaktan uzaktan pompalıyız tak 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 <laughs> adam öldürdü.
<laughs> Uzaktaki adama, uzaktaki adama pompalıyla sıkma challenge ya, bu ne?
Bak böyle adam öldü kadar.
Challenge üstüne challenge.
Oğlum siz ne yapmaya çalışıyorsunuz?
<laughs>
Böyle şey bir gıdım bir gıdım canım gidiyor.
Bu arada kanka.
Oha Dündar dibimdeymiş ki kanka.
Bu arada arkadaşlar, eğer şey pompalı bulamazsanız tabanca dışında bir şey kullanmak yok.
Ne ara geldin?
Sadece yanınızda bulundurabilirsiniz yani.
Evet. Yani niye tabanca kullandınız da demeyin yani.
Yusuf, Yusuf sana bir soru soruyorum.
Niye tabanca kullanıyorsunuz falan.
Yusuf sana bir soru soruyorum.
Sor.
Pompalı bulmama gibi bir ihtimalimiz var mı?
Var. Ben hala bulamadım.
Ben yok. Bende iki tane var çünkü.
Gel ben iki tane vereyim.
I got supplies.
Tamam tamam buldum.
Kanka harita pompalı kaynıyor, yapma.
Üç numarada da var. Üç numara.
Kanka ben bulamıyorum.
Ulan A K M'yi alsaydım var ya. Yani yüz, yüz elli mermisi olmuştur rahat.
Çok uzaktan adam var ha.
Sık kanka.
Kulaklığa çok uz- çok uzaktan bir ses geldi.
Şey ya. Üç numara ateş et.
O bizim adam sıkmadı. Evet o on sık.
Numara.
O da pompalı challenge yapıyor herhalde.
Hı.
Şey, pompalı sesi geldi.
Aa, o da bizden. Bana ateş etti pompalıyı.
Acaba duyuyor mu? Çok merak ediyorum.
Ya bir şey diyeyim mi ya? Kar doksan sekiz bulursam vallahi.
Burası lootlanmış.
Ah. Kar doksan sekiz de bulmayalım.
Tamam hadi en az.
Bu maçta Kar doksan sekiz bulmak istemiyorum.
Ya kar doksan sekizde bulursam yani.
Yak yani.
Ya da yanıma ya da yanıma drop düşerse.
Kanalın ismi ne? Kanka kanalın ismi hemen yazıyorum.
Yapacak bir şey yok. Bakarsın. <laughs> Kapa.
Aha adam. Lan lan.
Geliyorum, pompalıma geliyorum.
Aynen ben de.
KANKALAR ya.
Pompalıyla öldüreceğim seni adam. Ya da madam.
Adamın lootunu üç numara abi.
Bize de bir şey bırakır inşallah.
Adam tam tersini yapıyor.
I'm out. Need ammo.
M yedi yüz altmış iki. Pompalı falan yok, tamam.
Ana. Mermisi, mermisi de mi yok ya?
I'm out. Need ammo.
Ya deme ya.
Bana on iki kal lazım. Bize ne?
Deme.
Bize de o lazım. Pompalı mermisi diyor, pompalı.
Tamam. Bize ne? Bize sanki lazım değil.
Bize, ama bize de o lazım işte.
Tamam ama bize bize de o lazım işte.
Sen çok yanlış kişilerden istiyor.
Onun o, ona lazım olmasından bize ne?
Tamam da. Yani çok yanlış kişilerden istiyorsun sen şu an.
Yani bizi bulursak göçürürüz.
<laughs>
Löp.
Düşünsene.
Alperen üç numaradan uzaklaş kanka.
Ah. Neden?
Neden?
Bomba veriyor.
Tamam.
Üstündeki kal on iki alıyorum.
<laughs> Videoya heyecan katıyoruz ve takım arkadaşımıza bomba atıyoruz.
Öldürüyoruz.
Hadi lan öldürün onu.
Öldür. A
Liyakatınızı falan
Aynen lan bunu
K M
düşünmüyorsunuz.
öldürüyoruz.
buldum ama iki tane üst üste, ama böyle olmaz ki.
Lan bu da beni patlatacak.
Kanka iki tane üst üste A K M
Biz seni...
Lan Alperen!
buldum, ben bu adamı öldürürüm.
Oğlum biz...
Alperen sana bomba attı.
Bana attın.
Oğlum biz seni kurtarırız da.
Çocuk. Çocuk seni döverim.
Evet şu an flashladım onu.
Bende bomba yok.
Çocuk sana adı, adını unuttururum.
Lan bana attı. Özürlü.
Çocuk.
Gerizekalı smoke bu.
Bomba. Bomba nerede? Bomba nerede?
Kardeş.
Nerede?
Ka- kanka bana şu an smoke atıyorsun. Ben bunu bilmiyor muyum?
O değil de şu an benim canımı sen niye durduk yere indirdin?
O değil.
Benim canım yüzken şimdi. He?
Üç numara, üç numara bomba atıyor kanka. Evet kardeşlerim şu üç numarayı halledeceğiz.
Üç numara hasta. Videoda kavga çıktı.
Oğlum bu üç numara gerçekten de ne, neden bulaşıyorsun lan sen bize?
Hadi yoluna git çocuk.
Alperen.
Video başlığını buldum. Videoda kavga çıktı, yerimizde duramadık.
<laughs> Öyle mi koysak?
Evet. Aa evet olabilir. Videoda kavga çıktı, gergin anlar falan.
Atın buraya, atın buraya. Ya tutamadım, tutamadım ya. O üst taraftan atıverecektiniz bomba tam patlarken bana söyleyecektiniz, ben de kaçacaktım. Ya da ben yere yatardım, beni kurtardınız, bunu boş verdiniz.
Pat.
Bombam yok bir numara, dua et bombam yok.
Aynen, aynen.
Ben seni şimdi öldürmüştüm bombam olsa.
Bende de yok. Var ya bir üç numara.
İnşallah bomba bulurum.
on kere öldürmüştüm ben seni rahat. Bombam olsa. Köprü pususu vermiş.
Yaparız oğlum köprü pusu.
Ama araç buldum, gelin.
Bende dikenli tuzak falan var. Araçlayız, araçlayız. Çok gıcık kaptım buna.
Araçla ezerim. O olur.
Ezelim işte, ezelim.
Tamam. Buggy de var orada. Neredesin? Dur. Açık araziye sen bir çık. Senin betin benzini ben bir atlayayım.
Kanka istersen ben de ezebilirim.
Gel kanka. Git kanka istiyorsan oradaki buggy'yi al. Gel sen oradaki buggy'yi al. Sen de ilk. Ben beni şey yaparsa sen de onu al.
Kanka ne yapıyorsun? O Alperen ne yapıyorsun oğlum?
Git buggy'yi al buggy'yi. Beni şey sollarsa mollarsa sen
He.
Aha el bombası.
arkamdan gel.
Üç numara. Sen bittin oğlum.
Dur dur. Geliyorum üç numara, gel buraya.
Lan.
Bittin bittin.
Lan.
Allah. Çok güzel araba sürdüm.
Ezin ezin ezin.
Oğlum Dündar'ı kaldır.
Yusuf, Yusuf.
Ya arabayı aldı oğlum, arabayı aldı. Tamam sıkıştırdım.
Yusuf tut, Yusuf tut, Yusuf tut, Yusuf tut, Yusuf tut.
Tutuyorum. Tutmaya çalışıyorum.
Yusuf tut, sıkıştır Yusuf. Yusuf bin arabaya bin, in arabadan, o arabadan in.
Tamam tamam.
Tamam tamam, sıkma sıkma dur.
Gidemiyorum.
Sıkma sıkma sıkma.
Araba patlayacak Yusuf kaç, araba patlayacak Yusuf kaç.
Tamam tamam tamam.
Bu arada şurası gizli geçit.
Marked a location.
Oraya aynen biliyorum orayı. Oraya gireceğim şimdi ben.
Yusuf arkadaşlar neden bu kadar yani böyle sinirlendiğimi söyle.
Ben buraya sıkıştırdım bunu.
Arabaları patlatıyor. Alan Yusuf haritayı
Ben buraya sıkıştırdım bunu kanka. Gelin bomba bulup buraya gelin.
Bomba bulun.
haritayı açıp haritayı
Bomba bulun. Yusuf buraya sıkıştırdı. Merak etme kanka, el bombası.
Yusuf haritayı açıp alanı göstersene. Biz bu adam yüzünden şu an var ya alanın içinde pusu bile kurmuşuzdur.
Değil.
Yani.
Harbiden.
Haritayı açıp alanı göster kanka.
Oo. Aynen.
Dibindeyiz yani bizim alan.
Kanka birisi el bombası getirsin.
Biriniz hemen yanıma gelsin.
Acil el bombası.
Biriniz gideceğiz. Biriyle gideceğiz.
Ya
Kanka birisi el bombası
Biri gel yanıma gelsin.
eğildi çıktı ya.
getirin.
Eğildi çıktı ya. Oğlum siz de yarım saat el bombası bulamadınız. Aa kanka gelin gelin, alan geliyor ya zaten. Arabayla kaçalım hadi. Öyle de ölür zaten. Çabuk binin.
Arabanı.
Ben ben bindim zaten. Ben arabam var benim.
Bizde araba yok.
Kendinizi alın gidin.
Kanka siz kaçın, ben burada e, bunu şey yaparım.
Oldu, seni bırakacağız mı?
Merak etmeyin.
Arkadaşlar Yusuf'u kaçırdı götürdü alana.
Ben bu adamı öldürmeden rahat edemem demiştim.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar artık Yusuf bizi izleyecek.
Yapacak bir şey yok. Ben bu adamı öldürmezsem rahat edemem. Bu adama ben çok gıcık yaptım.
Araba araba şuralarda bir yerlerde gidiyordu.
Kanka çabuk gel, belki
Tamam.
Ay Yusuf adam kaçır.
kurtulursun. Çabuk gel, çabuk gel. Kurtulursun belki.
Arabaya kaçır. Kaçır.
Gel.
Bayılırsam kurtarın.
Gel.
Bayılırsam beni de beni kurtarın.
Seni
Ben bayılacağım. Ben kesin bayılacağım.
sar. Alana gitse alana yürü.
Yusuf.
Alana sür sür sür. Alana sür alana sür.
Tamam.
Ben ben kesin bayılacağım.
Aynen aynen aynen.
Dur ben.
Ben de.
Ay oğlum az
Bayılma bayılma. Bir dakika, a- arabayı ben
Sargı bezim de yok.
biraz kit basın kendinize, kit basın kendinize, kit basın kendinize.
kullanırım. Benim canım yüksek.
Araba sür sürün
Benim canım yüksek.
Çabuk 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 çabuk.
arabayı sürün araba. Bin.
Hadi nitro nitro.
Arabayı ben kullanırım. Benim canım yüksek. Alperen sen git bassaydın.
Kim yok ki basayım?
Gidebildi.
Olmayan kitim basayım.
Tamam tamam, Alperen'i kesin kurtardık zaten. Bayılsa da kurtardık, tamam. Tamam tamam.
Oh no.
Süper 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 süper.
Canıma bak.
Kanka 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 çabuk kit arayalım. Kit arayalım.
Ah.
Kit.
Kitara kitara kitara.
Kanka bana teşekkür etmeyecek misiniz?
Abi ben böyle heyecan görmedim.
Bana teşekkür etmeyecek misiniz?
Kanka on saniye kaldı lan. Alanlar alacağız.
Aa arabaya binin, arabaya binin, arabaya binin.
Sür sür sür. Sür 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 sür.
Bas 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 bas. Bas, bas.
Tamam dur. Dur dur. Oo ne yapıyorsun?
O ne?
Ağrı kesici bile benim için çok süper bir şey.
Git git. Aha.
Ağrı kesici bile benim için çok süper bir şey.
Gel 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 ben sana veririm. Yusuf gel gel gel. Yusuf gel gel.
Aldım aldım. Aldım ben aldım ağrı kesici.
Önümden çaldın Yusuf.
Kanka onu ben gördüm, ona gittim zaten ben orada.
Ulan önümden çaldın.
Kanka o kadar. Oğlum adamı ben ölüme götürdüm. Ta alanın ortalarına gittim. Allah Allah. O bu kadar bu kadarlık da bir şey çalalım yani.
Neyse hadi bizim alanın ortasına gitmemiz lazım.
Aldım.
Yoksa gideceğiz.
Sargı bezi buldum.
Ya gideriz gideriz.
Oh tamam.
Oha. Kanka bu evin bu evin yarısı alan içi yarısı alan dışı benim girdiğim evin.
O drop atmışlar. Drop'a basalım bence.
He bas da geber. Canın canın zaten senin yüz.
Aa pompalı challenge yapıyoruz lan. Drop'u ne yapacağız? Pompalı challenge yapıyoruz.
Yani o da var.
Evet.
Seviye üç deneriz ya, tamam.
Ne izlemeye mi gideceksin?
Evet arkadaşlar.
Tamam bu öbekes.
Çok
Şu an kaçacağız. Adamdan kaçacağız. Herkes binerse.
ben ben iki tane ağrı kesici buldum.
Benim F'ye basıyor değil mi? Heh.
Ben iki tane ağrı kesici bulduğum için yine canım biraz yükselttim. yüzde seksen beş falan yaptım.
Benim yüzümden ben geberiyorum.
Yılanlayalım mı?
Üst, üste çık, üst, üste kalalım.
Şunu tepeye çık. Şunu tepeye çık.
Ya. Tamam hadi araba kalsın burada tepede olduğumuzdan değil.
Araba var kanka.
Araba gelmiş lan buraya. Buraya araba gelmiş.
Olsun olsun, elimiz, elimizde pompalı var, boş ver. Adamları öldürürüz. Yok ki adam.
Ya adamlarda M iki yüz kırk dokuz varsa? Aa biri sıkıyor. Oo uzak mesafe.
Oo. Şuraya ben bekçi kulübesine gelin gelin.
Çukur'a yapışmış bana.
Gelin şuraya oturalım.
Şurada.
Enemies ahead.
Buraya alan gelene kadar burada kalalım. Gelin.
Marked a location. Marked a
Ben
İki kişi şurada.
location.
Dündar.
Dündar gel sana sargı bezi vereyim kanka. Dündar gel. En azından canını bir sarı yap.
Aynen kanka bir tane
Ay Dündar.
Dur.
sargı bizim
Gel.
lazım diyecekken biri gelsin. Şöyle gel.
Lan.
Dündar'ı tut.
Şöyle gel.
Sana da
Şöyle gel yeme kanka şöyle.
Dündar.
Yeme.
Al bir abi bir tane varmış ki zaten de sargı bezi. Alın Dündar bunu. Bir tane varmış.
Al Dündar.
Dur. Ben şuraya ineyim de sargı bezi arayayım.
Lan ben aldım, al şunu, al şunu. Heh.
Sağ ol kanka.
Ben, gelin kanka şuraya inelim de sargı bezi arayalım.
Kanka altı x'i ne yapayım ben?
Aynen ya. Ama A V M'li biri kesiliyor şu an bize. A V M'li biri kesiliyor.
Durun durun bak.
Oo pompalı mermisi buldum.
Şuranın tepesine çıkın. Şuranın tepesine çıkın. Buraya oturun. Burada adamlar bize hiç vuramıyor.
Kanka A V M, A V M, A V M, A V M'li biri var burada.
Oh! Nasıl? Gelin bana, gelin bana.
Kanka aşağı gel, acil aşağı gel. Acil aşağı gel.
Aşağı atla. Aşağı atla.
Gel gel gel. Yusuf, Yusuf, Yusuf. Heh.
Or orada da kurtarmıyor.
Atla atla atla. Tutarız sen.
Orada da kurtarmıyor. Yapacak bir şey yok. Biraz alanın dışında kalıyoruz bu arada. Bu arada ener yani.
Basın basın basın. Al. Alana basın. Kimsenin canı yok. Kimsenin canı yok. Alana basın. Alana basın. Çabuk arabaya gelin.
Gelin buraya gelin. Bu taraftan bu taraftan.
Arabaya gelin.
Buraya gelin buraya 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 buraya.
Ah!
Arabadan girelim.
Buraya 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 buraya.
Şurada çok loot var. Gelin gelin gelin. Şurada çok loot var.
Alanın içindeyim şu an ben. Alanın içindeyim. Gelin. Alanın içindeyim. Gelin bu ağaca. Alanın içinde.
Kanka geliyoruz.
Gelin. Alanın içinde bu ağaç. Benim arka taraftan gelin. Görmüyorlar. Alanın içinde şu an bu ağaç.
Bekle.
Ya.
Etrafı da kesebilir.
Ya sargı bezini ha ben aldım. Ben sargı bezi almıştım.
Adamlar burada, adamlar. Burada, burada, burada.
Kanka benim de durumum aynı.
Tamam tamam biliyorum.
Geldim Apo gel.
Adamlar burada.
Apo gelelim. Kanka yarısını sana vereyim ağacın oraya gittiğimizde Yusuf.
Yok yok bana yeter bunlar.
Alperen iyisin değil mi?
Aldım birini, baydım, baydım birini, baydım birini.
Alperen kesin.
Sıkın, sıkın. Birini baydım, birini baydım.
Oğlum pompalıyla ne yapabiliriz ki?
Baydım, çabuk gelin. Neredesin? Ama ben birini baydım, pompalı çok iyi iş yapıyormuş. Onu öğrendim.
O arabayla geliyor.
Tamam kanka beni bırakın. Maçın devamını getirin. Oo Dündar. Yusuf tek kaldın kanka. Yusuf gelme, Yusuf gelme. Yusuf adamlar burada Yusuf.
Ya boş ver boş ver.
Adam orada.
Tamam. Öldük.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Oğlum pom Oğlum pompalıyla da yani ikinci olduk.
Arkadaşlar.
Ne diyeyim oğlum, pompalıyla da ikinci olduk.
Yani yani adamlar iyiydi.
Oha.
E, adamların ellerindeki silah
Teşekkür
Harbiden ikinci oldu.
da
ederim. Teşekkür ederim. Of.
<laughs> bileş.
İyiydi ya. Şu yüz yüz tecrübe tanımadığımız adam biraz uğraştırdı ama güzeldi arkadaşlar.
Benim hasarım.
Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz.